Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü anlatacağım. Sabun büyüsü insanların ölmesi için yapılan bir büyüdür. Bu üzerinizde varsa etkilerini en düşük seviyeye düşürmek için bir işlem gösteriyorum. Biz hiçbir zaman bu büyüleri yapmıyoruz. Sadece düşmeleri ve iptal olmaları için işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Günah olan hiçbir şey elimizde sürmüyoruz. Bu nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Bilgisayar çıktısı aldığımız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu size gelen etkiler en düşük seviyeye indirmeye çalışacaktır bu işlem. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere ücretsiz olarak yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız yıldızname bakımında da üzerinizdeki soru problemleri kaldırmak için ne gerekiyorsa fazlasıyla yardımcı olacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalında bekliyorum arkadaşlar sizi. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunlar nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.